Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Kwai bildirim kapatma konusundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu işlemi yapmak oldukça basit. Çünkü uygulamalar bazen çok fazla tahrik edici ya da rahatsız edici şekilde bildirim gönderebiliyorlar. Şimdi ilk olarak telefonumuzda da ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Direkt olarak yukarıya Kwai yazıyoruz. Ayarlar kısmına Kwai yazdığınızda zaten direkt uygulamayı bulacak arkadaşlar. Uygulama bilgilerine tıklıyoruz. Bildirimlere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bildirimleri göster. Tamamen kapatıyorsunuz. Şu anda izin verme işlemi, izin vermeme işlemi başarıyla gerçekleşti. Yani uygulamaya girmeden onunla ilgili hiçbir bildirim almayacaksınız. Bakın, aşağıda e, çeşitli seçenekleri de ayırabiliyorsunuz. Ancak en üstteki bildirimleri gösteri kapatırsanız tamamen kapatmış oluyorsunuz. Bu uygulamamız bu kadardı. Videomuzu izleyen herkese teşekkürler. Bir sonrakinde görüşmek üzere.